Hanımlar, beyler, Emily Bronte 5 kız bir de erkek toplam 6 çocuklu bir ailenin kızıdır. İki küçük kız kardeşi veremden küçük yaşlarında ölmüşlerdir. Emily okulda öğretmenleri tarafından çok sevilen, çok şımartılan başarılı bir öğrencidir. Annesini 3 yaşındayken veremden kaybetmiş ve İrlandalı babası tarafından çok katı kurallarla yetiştirilmiştir. Babasının da en çok sevdiği çocuktur. Üç kız kardeş Emily, Charlotte ve Anne Bronte, üçü de edebiyata meraklıydı. Üçü de eserlerini takma erkek adlarıyla yazıp yayın evine göndermişlerdir. Bunu Charlotte yaptı ama onunki hariç diğer iki kardeşin eserleri yayınlandı. Kendi adlarını kullanmamalarının nedeni o dönemde yayıncıların, eleştirmenlerin kadın yazar ve şairlere karşı önyargılı olmalarıydı. Türkçe'ye Uğultulu Tepeler adıyla çevrilen romanı ölmeden bir yıl önce yayınlanmış ve zamanında olumlu eleştiriler alsa da klasikler arasına girecek bir kitap olarak görülmemiştir. Emily ciğerlerini üşütmüş ve tedavi reddetmiştir. Bu yüzden 19 Aralık 1948'de daha 30 yaşındayken hayata veda etmiştir.